Bağımsız Yeşil'den herkese selamlar. Bu hafta sürdürülebilir beslenme üzerine konuşmak istiyorum. Podcast serisinin 12. bölümü olacak. Herkese keyifli dinlemeler dilerim. Efendim, nedir sürdürülebilir beslenme? Benim anladığım kadarıyla doğa için, ekoloji için en uygun, en adil, en etik şekilde, gezegenin sağlığı için en olması gereken şekilde beslenmedir bence. Fakat tam da aksi şekilde bizim beslenme alışkanlıklarımız doğayı yok etmeye daha müsait. Ben kafamda beslenme alışkanlıklarımızın neden sürdürülemez olduğunu 3 temel başlık etrafında derledim. Kafamda bu şekilde toparlayabildim. Bence birincisi tabii üretim süreçlerinin, üretim daha doğrusu üretim, dağıtım ya da o küresel gıda pazarı, bütün o süreçlerin geçmiş yüzyıllara göre çok başkalaşmış olması ve artık bir domates veya muzun bile doğal ortamda yetişmemesi. Yani organik olmayan hormonlu gıdalardan bahsediyorum. Toprağa atılan zehirli ilaçlardan bahsediyorum. Gıdayı olgunlaştırmaya yarayan hormonlu gazlardan bahsediyorum. Bunlar toprağa ve tabii ekolojiye, doğaya müthiş zararlar veriyor. Yine bizden kaynaklı olarak gıda israfı meselesi var. Diyelim ki bir tabak yemeği çöpe atıyorsunuz ve bu belki çok gözünüze batmıyor olabilir. Ya da bir ekmek fazladan almışsınızdır ve o ertesi gün bayatladığı zaman onu tüketmiyorsunuz. Fakat bunu kolektif olarak bütün insanların milyonlarca gıdayı bu şekilde çöpe attığını düşünün. Bu da beslenme biçimimizin pek de ekolojik olmadığının göstergelerinden birisi. Üçüncüsü de hayvansal gıdalar meselesi var. Eğer menünüzde hayvansal gıda varsa o zaman tükettiğiniz gıdanın karbon ayak izi, yani çevreye olan maliyeti kat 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 artıyor. Ben bu üç başlık etrafında gıda krizini ve sürdürülebilir beslenmeyi anlatmak istiyorum. Şimdi ben kafamda en azından sorunu bu şekilde anlamlandırabildim ve bu şekilde konumlandırdım. Fakat esas mesele ne yapmalı? Bu krizi biliyoruz, evet. Bu zaten benim keşfettiğim bir şey de değil. Öncelikle şunu söyleyeceğim. Boğazımızdan geçen yemek eğer evimizin arka bahçesinde yetişmediyse her halükarda bunun doğaya maliyeti olacak. Burada pirinç üzerinden bir örnek vermek istiyorum. Pirinç üretilirken çok fazla su istiyor diye insanlardan pirinçten vazgeçmesini beklemek bana çok da makul bir seçenek olarak gelmiyor.
Bunu da pirinç üretiminin doğaya maliyetini hafife aldığım için söylemiyorum. Diyelim çevre dostu olmayan aktiviteleri, eylemleri sıralayacak olsaydık pirinç endüstrisi ilk sıralarda yer almayacaktı. Hayvancılık ve fosil yakıt kullanımı gibi çok daha dev problemler varken işte pirinç yerine bulgur ya da fındık sütü, badem sütü yerine yulaf sütünü tercih edelim gibi aksiyonlar almak bana kalırsa biraz etkisiz kalıyor. Ben en azından böyle düşünüyorum. Tabii bu şu demek de değil. Yani küçük ufacık sürdürülebilirlik hesapları yapmamak demek yediğimiz soframıza gelen gıdanın nerede nasıl yetiştiğiyle hiç ilgilenmemek anlamına da kesinlikle gelmemeli. Diyelim kahve ve kakao gibi ekolojik maliyeti çok yüksek gıdalar var. Yani bunlarla ilgili ben insanlara şunu demenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Bunu bırakın, bunu içmeyin, bunu tüketmeyin. Bunun yerine insanların belki bu tür alışkanlıklarını sorgulamaları için bir takım azaltmacı yaklaşımları benimsemeleri için en azından bu kahve ve kakaonun geri planında yaşanan bütün o ekolojik ve toplumsal krizi anlatmak yerinde olabilir. Diyelim birisi kahveyi hayatı boyunca tüketmeyi isteyebilir. Bu da çok doğal bir şeydir. Fakat fair trade ürünler var mesela. Fair trade sürdürülebilirliği teşvik eden bir sosyal hareket aslında. En azından bu tür markalara yönelerek insanlar aslında ekolojiye zarar vermeden de kahve içebilirler. Ya da diyelim buna rağmen kahve Türkiye'de yetişmediği için, aslında Brezilya'da geldiği için çok fazla lojistik esnasında karbon ayak izine sebep oluyor. E bunu sonucu olarak da böyle bir farkındalığa sahip olan insan kahveyi büsbütün hayatından çıkarmasa bile en azından azaltarak bu sömürünün ya da bu ekolojik ayak izinin azaltılmasına, bu karbon salımının bir nebze de olsa azaltılmasına yardımcı olabilir. Bu söylediğim azaltmacılığı hayvansal gıdalar için söyleyemem. Bunun sebebi de inek ya da tavuk ya da balık eti arasında bir tercih yaparken çevre dostu bir tercih yapmanız mümkün değil. Yani balığı daha az tüketerek daha ekolojik olmuyorsunuz. Bunun sebebi de balık zaten ekoloji demek. Bütün hayvanlar için geçerli bu. Böcekler için de geçerli, köpekler için de geçerli. Ekoloji yalnızca ormanlardan, dağlardan, platolardan, güneşten, buluttan ibaret olan bir şey değil.
Yani bir hayvanı öldürüp sofranıza getirerek zaten siz ekolojinin karşısında bir yerde konumlanmış oluyorsunuz. Az önce bahsettiğim sorunlara yine naçizane birkaç çözülmesi için bu gibi kafamda toparladığım birkaç çözüm önerisiydi bahsettiklerim. Fakat bundan sonra bahsedeceğim Petrini ve yavaş gıda ile ilgili meselelerde aslında anlatmak istediğim şeyi daha net anlaşılabileceğini umuyorum. Gıda üzerine gerçekten gıda krizi üzerine gerçek anlamıyla kafa patlatıp bu sorunu çözmek için çabalayan birçok insan da var. Bunlardan biri de benim kalemini çok beğendiğim Carlo Petrini var. İtalyalı yazar, gazeteci, bilim insanı Carlo Petrini var. Carlo Petrini dünyadaki slow food akımının kurucusu, yani yavaş gıda akımının kurucusu. Yavaş gıda da aslında fast food'a ve dünyadaki hızlı tüketim anlayışına bir tepki olarak yavaşlığı temsil eden, daha yerinde durmayı, daha sadeliği, daha adil gıdayı, organik gıdayı temsil eden, küresel olana karşı yereli, hıza karşı yavaşlığı, ilaçlara karşı organik tarımı, endüstriye karşı da ufak çiftçileri savunan, destekleyen bir sosyal hareket aslında. Ben Petrini'nin insan hakkında bir kitabından, daha doğrusu bir söyleşinin kitaba çevrilmiş halinden okuduğum çok kısa bir cümleyi sizle burada paylaşmak istiyorum. Petrini insanı tanımlarken şöyle bir cümle kuruyor. Doğanın insana sağladığı tek ayrıcalık bu. Kendi ritmimizi yönetme becerisi. Ben buna çok katılıyorum. Gerçekten de insan diğer canlılardan farklı olarak kendi ritmini yakalama becerisine sahip. Peki ne demek bu kendi ritmini yakalama becerisi? Aslında Petrini devamında şöyle bir şey söylemek istiyor. İçinde bulunduğumuz ekolojik krizden sıyrılacaksak evet yavaşlamalıyız. Ama tamamen yavaş olmak da zorunda değiliz. Hani ne yapmalıyız diye o zaman ne yiyeceğiz, nasıl yiyeceğiz diye bir soru sormuştum ya. Aslında bunun yanıtı tek bir şey değil. Kendi ritmimizi yakalamakla ilgili bir şey olduğunu düşünüyorum ben de Petrini gibi. Evet, kesinlikle bu kadar hızlı olmamalıyız. Bu her şeyde geçerli. Tüketim çılgınlığının bütün bu hızlı kentleşmeden bir şekilde sıyrılmalıyız. Fakat bu demek olmuyor ki pirinç bile tüketmeyecek kadar yavaş ve mağara insanlarının yaşadığı dönemdeki gibi sade bir yaşamı arzulamalıyız ya da bunun için çabalamalıyız manasına da gelmiyor.
Sadece Petri'nin söylediği gibi bizim ve gezegenin sağlığı için en uygun yaşama ritmini yakalamamız gerek. Yakalayacağımızı da umuyorum. En azından umut etmemek için hiçbir sebebim yok. Benim slow food, sürdürülebilir beslenme, gıda israfı ve benzeri konular hakkında şimdilik paylaşmak istediklerim bu kadardı. Sabrınız için teşekkür ederim. Haftaya cumartesi görüşmek üzere.